Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Bugün sizlere bir son durum videosu çekmek istedim. Çünkü bazı değişik gelişmeler oldu. Onlarla ilgili size bilgi vereceğim. Şöyle önce bir göstereyim. Şöyle geriden. Sonra detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Önce sağ taraftaki e, akvaryumumuza geçelim. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar buradaki tuksodilerimiz artık yok. E, şu şeyi de söyleyeyim, pipoyu da söyleyeyim. Pipo'da neden bu kadar az hava çıkıyor? Arkadaşlar bunda bir problem var. Ee, o hava çıkan yeri tıkanıyor. Çok temizledim, hepsini açtım. Kürdanla temizliyorum. Takıyorum. on dakika sonra gene böyle oluyor. Yani ben bunu normal bir kovada, temiz bir kovada denedim. Hani akvaryumun da bu kadar pis olma ihtimali yok zaten de. Vallahi bilemiyorum artık, o şekilde gidiyor arkadaşlar. Gittiği yere kadar. Yani ancak bitkilerimiz çok olduğu için herhangi bir sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar. Dış filtre de var zaten. Şurada sıkıntı yok. Neyse, konumuza dönelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere tuksodi koyularımız yok. Yani biliyorsunuz burada bir kolonim vardı. Aslında tam dişi erkek sayısı da belli değildi. Yani daha biraz daha büyümeleri gerekiyordu. Ancak bir arkadaşımın ricasını kıramadım. Ee, Burhaniye'den, Balıkesir Burhaniye'den Dorukan arkadaşımızı ee, kıramadığım için artık e, vermek durumunda kaldım. Ee, güle güle büyüsün balıkları. Ee, şimdi burada tuksodilerimizi verdik. Peki neler kaldı burada? üç tane albino çöpçümüz var. üç tane panda çöpçümüz var. Biliyorsunuz bunları. Ee, katillerimiz var. Ve vatoslarımız var arkadaşlar. Redlerimiz var. Süper redlerimiz var. Ee, ancak şöyle bir durum oldu. Süper redler biliyorsunuz iki tane büyüktü. iki tane küçüktü. Ee, küçüklerimiz arkadaşlar e, nedenini bilemiyoruz artık. Hani etkilenmiş de olabilirler. Geldikleri günden bir gün sonra e, kaybettik kendilerini. Öldüler yani. O yüzden artık yapacak bir şey yok. İşte inşallah bunları damızlık boya eriştiririz. E, vatozlarda arkadaşlar maalesef bu tarz şeyler olabiliyor. Çünkü çok hassaslar. E, yapacak bir şey yok artık. E, bu şekilde bitkilerimiz de gayet formda. Şurada bakopalar suyun üzerine çıkmıştı. İki tane kök. Şu da çıkmak üzere hatta. Şu. E, iki tanesini e, arkadaşlar budayıp tekrar diktim. Bunların budamasını nasıl yapıyorsunuz? E, mesela şuradan hangi boyda olması? Şuradan mesela. Şuradan koparın. Şu üst kısmı tekrar aşağı dikin. İki taraftan da yürüyor arkadaşlar. E tabi kopardığınız yer uzamıyor artık. Yan taraflardan e, şey veriyor. Sürgün veriyor. E, anubiaslarımızı da buraya dizmiştik. E, arkaya koymuştuk bu Amazonlarımızda. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Ancak bir sessizlik hakim. E, ondaki gelişmeleri de birazdan anlatacağım zaten.
Şimdi şöyle sandalyemizi biraz çekelim. Şimdi gelelim buradaki akvaryumumuza. Ee, bir şey fark etmişsinizdir. Bayağı bir balığımız azaldı. Yani gene bir elli tane falan vardır, kırk elli tane ama e, çok çoktu biliyorsunuz arkadaşlar. E, ancak artık vere vere bu kadar kaldı. E, şimdi normalde artık aslında böyle yapmıyordum. E, şimdi değişik bir şey söyleyeceğim size. E, normalde yapmıyordum bu şekilde. Ancak e, bunun sonu yok arkadaşlar. E, bu arada şey, damızlık dişim öldü. Artık çok yıprandığı için maalesef öldü. E, zaten e, sürekli doğum var e, ve ben bu şekilde bunun sonunu da getiremeyeceğimi düşündüm. E, biraz aslında bir tür değişikliği istiyor artık. E, bir senedir hep Tuxedo'yu devam ettik. E, biliyorsunuz önce bu akvaryumum vardı. Sonra çok fazla yavrum olduğu için bir tane yavruluk kutusu almıştık, seksenlik. E, sonra taşındığım için daha güzel bir akvaryum almıştım. E, şimdi şöyle bir fikir var aklımda. E, şu iki akvaryuma da farklı türde balıklar almak istiyorum. Lepistes'in dışında bir tür. E, kılıç olabilir. Ama moli olmayacak. Belki başka bir şey de olabilir. Ama melek de olmayacak. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çünkü onlar bundan önce onlara bakıyordum. O yüzden onlara da biraz ara vermek istedim. E, farklı türde e, kılıç balığı olabilir arkadaşlar. Eğer o tarz farklı tür kılıç besleyen arkadaşlarımız varsa da benimle de irtibata geçebilirler. E, yardımcı olurlarsa da sevinirim. Swordtail böyle güzel kılıçlar oluyor. Tül kuyruk. Eğer o şekilde kılıçlarınız varsa arkadaşlar, yani almak isterim sizlerden. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağız. Normalde yani yapmıyordum önceden. Ancak şimdi e, sonuçta bu balıkları da hani büyüdükçe büyüyorlar, aynı zamanda yavruluyorlar. Yani sonu yok demiştim. E, bunları elden çıkartmak istiyorum. Ancak şöyle bir durum var. Normalde hiç bu zamana kadar yavru satmadım. Yavru da vermedim kimseye. E, ancak Balıkesirli bir hemşerim istemişti benden. O aslında biraz fikrimi değiştirdi. Yani ona da tamam dedim ama daha sonra o herhalde akvaryum alacakmış. Yeni akvaryum alacakmış. O yüzden beklemeye geçti o. Bakalım inşallah ona da yetişir. Ee, ben de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şimdi bunların tabii dişisi erkeği belli olmuyor. Erkeği belli olanlar var. Mesela şu büyük olanlar da var. Bakın mesela dişi erkek. Hamile zaten dişi. Böyle olanlar da var içinde. Mesela bu artık çok az kalmış yani. Damızlık altı. Mesela şunlar da var. Şöyle görüyorsunuz. Hamile zaten. Başka bir iki tane daha vardı öyle. Şu arka taraflarda da var. Ama kaçıyorlar. Ee, şimdi arkadaşlar bunları valla burada kaç tane var bilmiyorum. Tabi sayamıyoruz. Hepsi fıkır fıkır. Ee, şimdi görüntü biraz kötü oldu. Hemen düzeltelim.
Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ben bunları top, toptan komple almak isteyenlere de bir güzellik yapacağım. Ee, bir fiyat vereceğim. Ee, şöyle söyleyeyim, hani uygun fiyata da vereceğim. Çünkü elden çıkartmak istiyorum. Ama yavru tabii, onu da bilin. Çünkü dişi erkek bilmiyoruz ama şöyle söyleyeyim size. Bunların hepsini aldığınız takdirde bir ay sonra falan artık siz de yavru alan güzel bir koloniniz olur. Çünkü bunlar artık bakın şu mesela. Hani hepsini alanlara şunları da vereceğim. Mesela bunlar artık büyüdüler ama bunları da vereceğim. Ee, biliyorsunuz fiyat konusunda burada konuşmak istemiyorum. Çünkü çok farklı turda yorumlar oluyor. Bazı arkadaşlar var mesela hiçbir şey beğenmeyen, sürekli eleştiren arkadaşlar var. Hani onlara da fırsat vermek istemiyorum açıkçası. Yani bu balık desem yok abi balık değil falan diyecek arkadaşlarımız var <laughs> maalesef. Yani diğer kanallara da bakıyorum. O tarz arkadaşlar hep aynı kanallara farklı yorumlar yapıyorlar. Böyle moral bozan hani. O yüzden arkadaşlar burada fiyat konuşmuyorum. Instagram hesabımı biliyorsunuz. Çapari aralarında nokta var. Yani oradan da iletişime geçebiliriz. Ancak şöyle söyleyeyim. Fiyatları çok uygun olacak çünkü yavru küçük oldukları için. Ancak dört beş tane kargo, yani dört beş tane siparişte almıyorum. Çünkü zaten küçükler, zaten meblağ da uygun olacak hani bu balıklar için. O yüzden arkadaşlar mesela bir arkadaşımız hani çok iyi niyetli ama hani Gaziantep'e bir çift balık istedi. Şimdi bir çift balık hani ona da çok pahalıya gelecek. Çünkü kargoyu siz karşılıyorsunuz biliyorsunuz. Yani o yüzden hiç olmazsa aldığınızda size de yani aldığınızda değsin. O şekilde yaparsanız daha iyi olur. Yani o fiyatları nasıl, kargo nasıl kargoyu gönderdiğimi söyleyeyim. Yurt içi kargo ile gönderiyorum arkadaşlar. Anlaşmalı gönderiyorum ben. Ee, siz gidiyorsunuz, şubeden alıyorsunuz. Eve göndermiyorum çünkü taşıma sırasında kutuya çok zarar veriyorlar. Atıyorlar, tutuyorlar. O yüzden ben akşamleyin tam buradan tır yükleniyor. En son ben veriyorum. Sabahleyin de gidiyorsunuz. Size mesaj gelecek zaten. Hemen gidiyorsunuz. Güzel bir şekilde balıklarınızı sağ salim şubeden alıyorsunuz. Daha sonra da evinize gidip güzelce balıklarınızı akvaryumuza koyuyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Ancak Adana, işte Ankara'nın ve doğusuna gönderim yapamıyorum. Çünkü bir kere gönderim yaptım. E, iki gün, üç günü buluyor. E, bir de korona var biliyorsunuz. Sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ben şu an Aydın Kuşadası ilçesindeyim. Yani tabii ki burada oturan, bu ilçede oturan arkadaşlarımız için daha kolay olacaktır. En azından kargo parası yerine onun yerine balık alabilirler. Kargoda arkadaşlar yaklaşık yirmi beş ve otuz T L arası tutuyor. Bilginiz olsun. Eğer bunların hepsini almak istiyorum derseniz de Daha farklı bir güzellikte yapacağım. Yani amacım aslında hani bir an önce yeni bir e, türe geçip o heyecanı yaşamak. Çünkü fazla sürdü bu Tuxodi yani macerası. Tekrar dönüş yapacağım. Tabii ki yapacağım. Belki başka lepistes türlerine dönüş yapacağım. Ancak biraz ara vermek istiyorum. Yani bu şekilde arkadaşlar. Ee, diğer videolarımıza da bilgilendirici videolarımız da oluyor biliyorsunuz. Onlara da tekrar başlayacağız. Artık işler güçler tamamlandı. Hani biliyorsunuz pandemiden dolayı çok hani akrabalarla, ailemizle görüşememiştik. Hani onları da gerçekleştirdik. Mesafeye dikkat ederek tabii ki. Bizim de tabii ki hani bazı işlerimiz vardı. Onları da hallettik. Artık işimize tekrar full konsantre bir şekilde devam edebiliriz. Yani önceden de söylemiş olduğum gibi acil bir şey olduğu zaman YouTube'a sorarsanız daha çabuk cevap veririm. Çünkü Instagram ikinci planda her zaman. Bakmışsınızdır zaten. Paylaşım da yapmıyorum Instagram'da. Yani onun orayı açmamın tek sebebi var. O da balık hastalıklarında acil bir durumda balığı görüp bir şey yani yorum yapabilmek için. Yoksa başka hani kullanmıyorum Instagram'ı. O yüzden hani oraya soru yazacağınıza YouTube'a yazarsanız daha çabuk, daha çabuk cevap veririm arkadaşlar. Evet, bugünlük bu videomuzun da sonuna geldik. Güzel bir video oldu. Hem bir hasret giderdik sizlerle, hem de bazı değişiklikler hakkında bilgi aldınız. Ee, arkadaşlar dediğim gibi Swordtail böyle tül kuyruk kılıç balığı besleyen arkadaşlarım varsa onlara talibim. Şimdiden söyleyeyim. Onlar da hani elinde bulunduranlar varsa da Instagram hesabından benimle irtibata geçebilir. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Pandemiye çok dikkat edin lütfen. Çünkü şu an işler tekrar kötüye gidiyor. Ve bizi zor günler bekliyor diye düşünüyorum. Kış da geliyor, Allah korusun. Lütfen arkadaşlar hem kendinizi düşünün hem ailenizi hem de çok sevdiğiniz yakın arkadaşlarınızı düşünün. Kimsenin canına mal olacak hatalar yapmayın. Lütfen biraz dikkatli olun. Bizler düşünceli insanlarız. Lütfen arkadaşlar bunlara çok dikkat edelim. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Kalabalıklara çok fazla girmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın.